Arkadaşlar, kanalımıza hepinize hoş geldiniz. Şimdi size bir tane deneyim var. Ve malzemelerimiz şunlardır. Bir tane suyumuz, suyumuz var arkadaşlar. Karabiber, feli ve bulaşık deterjanı. Siz de sarı koyabilirsiniz. Bizde mavi var. Sarımız yok. O yüzden tatlı kaşığımız. Şimdi borcamımız. Şimdi arkadaşlar suyumuzu az koyacağız. Karabiberimiz de az. Şimdi çok ağır arkadaşlar. Suyumuzu az koyacağız. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok koyduğum için. Ama böyle çok değil. Karabiberimizi böyle doğru düzgün koyacağız. Arkadaşlar. Evet. Son şansım. Kenarlarına da koyayım bitmesin. Bence de bu kadar yeterli arkadaşlar. Kenarlarımıza koyduk. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? İçine koyuyoruz ve süzüldü. Biraz feyle deneyeceğim. Elinize koyun ve süzülecek. Arkadaşlar bakın süzüldü. Şimdi sayın. Bakın arkadaşlar süzüldü. Bak kenarları kaydı. Bakın bakın. Sayın içinizden. Ben içimden sayıyorum. Ama arkadaşlar salladığınızda sürünüyor. Evet arkadaşlar sizler bu deneyi yapabilirsiniz evde ve kardeşlerinizle eğlenebilirsiniz. Bir de arkadaşlar sizler bu deneyi yapabilirsiniz. O yüzden çok deneyin sonunuza, sonuna geldik. Şimdi videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Deneyimiz güzel olmuştur. O yüzden hoşça kalın.